AK Parti Büyükşehir Belediyesi adayı Osman Zolan, Merkezefendi Belediyesi Başkan adayı Muhammed Subaşıoğlu ile birlikte fabrikaları ziyaret etti. Burada işçilere seslenen adaylar daha iyi Merkezefendi, daha iyi Denizli için yola çıktıklarını söyledi.
Denizli'yi tekstilin başkenti yaptınız. Bu işin kahramanı da sizlersiniz. Buna hiç şüpheniz olmasın. Biz İstanbul'daki fuara gittiğimizde, Frankfurt'taki Almanya fuarına gittiğimizde, oradaki iş adamlarımızın yanına hayır olsun, başarılar dilemeye gittiğimizde orada sizlerin ürettiği ürünleri görüyoruz. Böyle ışıl ışıl aynı böyle bir tablo gibi sanat eseri. Bunlar sizin eseriniz. Tabii ki bu işin başlatan abilerimiz var. Bu işin temelini atan abilerimiz var ama bu işi nakış nakış işleyen, emek veren siz kardeşlerimiz varsınız.
İnşallah bu dönem önemli projelerimiz var ama öncelikle tabii
Sanayi şehri yaptınız ve denizimizi dışarıdan bakıldığında böyle ışıl ışıl pırıl pırıl gösterdiniz. Denizdeki o şehircilik anlamda o yolları bakıldığında, parklara bakıldığında maalesef size yakışmıyordu. Şimdi bir İncirpınar Park gittiğiniz zaman sabahtan akşama kadar hangi oyuncağa binersen bin, ne yaparsan yap, evinden termosta çay getir. Bazen akşamları biliyorsun Ramazan'da iftarlar açılıyor orada, sahurlar yapılıyor. Yani Çamlık Parkımız keza 2004'te siz yeter dediniz, artık şehir hizmet alsın dediniz. Bizlere görev verdiniz. Tabii ki 30 Mart'ta da yine siz karar vereceksiniz. Nasıl 2004'te bu işin kahramanı sizdiniz. Eğer siz bize yetki vermemiş olsaydınız, göreve getirmemiş olsaydınız, şehre taş üstüne taş koyma şansımız yoktu.
2000'si de Yenişehir'de yaklaşık 400 dönüm arazi üzerine ki Adalet Parkı'nın 2,5 katı büyüklüğünde bir kent ormanı inşallah yapacağız.
Beraber yürüdük diyoruz değil mi? Ben öncelikle bize göstermiş olduğunuz bu sevgiden, hoşgörüden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bize iyi bir ev sahipliği, iyi bir karşılama yaptınız. Onun için hepinizden Allah razı olsun. İse Denizli, bu kimin eseri? Sizin eseriniz. Onu söyleyeyim. Bu işin kahramanları sizlersiniz. Eğer 2004'te yürü dememiş olsaydınız bizlere, 2004'te bizlere yetki vermemiş olsaydınız bu işlerin %1'ini, binde birini yapma şansımız yoktu.